Evet arkadaşlar. Şimdi VFS Fransa'nın sayfasındayız. VFS Fransa'da Gaziantep, Ankara, İstanbul, Beyoğlu, İzmir ofisleri bulunuyor efendim. Burada örnek veriyorum, İstanbul Beyoğlu'yu seçtiğimizde kategoriler çıkıyor. Uzun dönem, ticari, kısa dönem, öğrenci. Genelde kısa dönem seçiyoruz turistiklerde. Kısa dönemi seçtikten sonra İstanbul'da alt bir kategori çıkmıyor. Ama Ankara'dan randevu alacak kişiler için mesela tekrar kısa dönemi seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi farklı seçenekler çıkıyor. Burada mesela turizm, multivisé, turizm première demande diyor mesela gibi böyle seçenekler çıkıyor. Bu nedir arkadaşlar? Arkadaşlar, Ankara ve Gaziantep'ten randevu alacak olan kişilerde az önce göstermiş olduğum gibi Schengen vizesi başvurusunda 2 yıldan daha kısa bir süre önce eren, 2 yıldan daha kısa bir süre önce sona eren bir Schengen vizesi almış olan kişilerin multivis kategorisinden randevu almaları gerekmektedir. İlk Schengen vizesine başvuran veya 2 yıldan önce Schengen vizesi alan kişiler Première Demande kategorisine başvuru yapmalıdır. İşte arkadaşlar, az önce İstanbul'u seçtiğimde böyle bir seçenek çıkmamıştı. Ama Ankara ve Gaziantep ofislerinde bu kategoriye dikkat etmemiz gerekiyor. Yani 2 yıldan daha kısa bir süre önce bir Schengen vizeniz varsa multivis kategorisinden randevu almanız gerekiyor. Ya da ilk kez Schengen'e başvuracaksınızdır. Veya 2 yıldan önce de Schengen vizeniz vardır ama eskidiği için Première Demande kategorisinden başvuru yapmanız gerekecek. Bu kategorilere dikkat edelim arkadaşlar. Yoksa randevu günü sorun yaşayabilirsiniz. Yani dosyanızı teslim almayabilirler, problem çıkarabilirler. O yüzden buna dikkat edelim. Bu da VFS Fransa'nın kendi sitesinde yayınlamış olduğu 5 Mart 2025 yılında yayınlamış olduğu bir duyuru. Bu önemli bir duyuru. Bunu dikkate almanızı öneririm arkadaşlar. Yine anlamadığınız bir şey olursa yorumlarda belirtin, cevaplayayım.
Numaramı da bırakacağım. Randevu alamıyorsanız, üyelik oluşturamıyorsanız, takip edemiyorsanız randevuları, benim bir sistemim var arkadaşlar. Bir liste oluşturuyorum. Randevular açıldığında herkese randevusunu almaya çalışıyorum. Buna dahil olmak istiyorsanız yine WhatsApp'tan yazarsınız bana. Bu şekilde arkadaşlar Fransa olur, İspanya olur, İtalya olur, ülke fark etmez. Randevu alımı da yapıyorum. Legal yollardan yapıyorum. Böyle bunun da bilgisini vereyim istedim arkadaşlar size. Başka bir burada söyleyeceğim bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Umarım herkes istediği vizeyi, istediği sonucu alır. Seyahatini gerçekleştirir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.